Tuhaf Gelecek Podcast'in yeni bölümünden herkese merhaba. Ben Ahmet Sabancı. Bu bölümde sizlerle hackerlar ve dijital güvenlik üzerine konuşacak, günümüzde ve gelecekte bizi bekleyen tehditler ve riskler üzerine biraz kafa yoracağız. Dijital güvenlik ve hackerlar açıkçası benim en çok ilgilendiğim ve uzun zamandır üzerine çalıştığım alanlardan birisi. En az 10 yıldır bu konuda okumalar yapıyorum, araştırmalar yapıyorum ve hiç değilse minimum 5 yıldır da hem bu konuda eğitimler veriyorum hem de bir gazeteci olarak ürettiğim birçok çalışmada bunların üzerine odaklanıyor. Ve yalnızca 10 yıl içerisinde gördüğüm örnekler ve gelişmeler üzerinden konuşacak olursam bir yandan çok büyük pozitif gelişmelerle karşı karşıyayız ama diğer yandan da aklımıza hayalimize gelmeyecek negatif gelişmelerle ve yani bizim güvenliğimizi ve birçok farklı kurumun ve devletin güvenliğini tehdit edecek şeyleri her gün görüyoruz. Ancak günümüzde öyle bir noktaya geldik ki artık herhangi bir saldırının, herhangi bir açığın ya da güvenliğimizi tehdit edecek şeylerin nereden geleceğini tahmin etmek bile güç. Bunun elbette birçok farklı sebebi var ve bunların başında artık bilgisayar dediğimiz teknolojilerin neredeyse hayatımızın her alanında o ya da bu şekilde karşımıza çıkıyor. Hayatımızın gündelik bir parçası haline geliyor olmasından kaynaklanıyor. Akıllı teknolojiler, akıllı evler gibi şeyleri aslında hepsinin birer mini bilgisayar olduğunu düşündüğümüzde, bunun yanı sıra cebimizde artık neredeyse eskilerin süper bilgisayar olarak düşüneceği şeyleri taşıyarak gezdiğimiz ve bunların yapabileceği şeyleri hesaba kattığımızda ve bunların yanı sıra neredeyse tüm devlet kurumlarının ve kullandığımız birçok uygulamanın, özel şirketin hepsinin dijitalleştiği ve bilgisayarların içerisinde saklandığını düşündüğümüzde dijital güvenlik dediğimiz şeyin artık aslında nasıl bir hobiden ya da bir özel durum olmaktan çıkıp hemen her insanın ilgilenmesi gereken ve her insanın üzerine düşünüp kendi açısından önlemler alması gereken bir durum olduğunu da karşı karşıya kalıyoruz. Bunların en önemli örneklerinden birisi de aslında geçtiğimiz günlerde karşılaştığımız WhatsApp'taki güvenlik açığı. Neredeyse 1,5 milyar insanın her gün kullandığı bir uygulamada kimsenin aklına ve hayaline bile gelmeyecek şekilde yapılan bir açık aslında herkesin hiçbir şekilde farkına varmadan hacklenebilmesine sebep olabiliyordu. Neyse ki WhatsApp bunu hızlı bir şekilde fark etti ve güvenlik önlemlerini alıp hepimizin tekrar güvene girmesini sağladı. Bu arada eğer hala WhatsApp'ınızı güncellemediyseniz de bu programı dinlemeyi bile bırakıp hemen güncellemenizi yapmanızı tavsiye ederim. Tüm bunlara sebep olan şeyler ne? Yani ne oldu da güvenlik konusu bu kadar hayatımızın bir parçası haline geldi ve güvenlik riskleri dediğimiz şeyler niye gün, gün geçtikçe daha fazla da artıyor? Bu konuya detaylı bir şekilde baktığımızda birçok farklı etkenin aynı anda rol oynadığını görebiliyoruz. Bunlardan birisi biraz önce de bahsettiğim üzere artık hayatımızın hemen her noktasının dijitalleşmiş olması. Yani şu anda Evinizdeki buzdolabından kapı zilinize kadar hemen her şeyi akıllı bir teknoloji haline getirip bir bilgisayara bağlamanız mümkün. Ve elbette böyle bir durumda da bu teknolojiler üzerinden size zarar vermek isteyen, para kazanmak isteyen ya da başka bir şekilde bu teknolojileri kötüye kullanmak isteyen birçok farklı grup veya kişiyle karşı karşıya kalmamız da söz konusu olabilecek. Bir de tüm bu teknolojilerin ne kadar çok kişisel veriyi ve ne kadar çok özel veriyi tuttuğunu düşünürsek elbette buradan kötü niyetli birisinin ne kadar çok şey kazanabileceğini de tahmin etmek çok da zor olmayacak. Tabii burada elbette birkaç farklı sorunla karşı karşıyayız. Bunlardan birincisi şirketlerin bu alandaki, yani bu teknolojileri üreten şirketlerin bu alana dair yaklaşımları. Bu eski teknolojiler, daha doğrusu eskiden bu yana gelen teknolojilerin çoğu aslında güvenliği ve bunları kullanan kişilerin mahremiyetini çok da ciddiye almayan ya da en azından öncelik sırasında aşağılara koyan mantıklarla ve yaklaşımlarla üretiliyordu ve hala bu şekilde üretilmeye devam ediyor. İşte görebileceğiniz üzere birçok farklı akıllı ev teknolojileri güvenlik açıklarıyla karşı karşıya kalabiliyor. Hatta neredeyse 10 yıllardır kullandığımız akıllı yazıcılar diyebileceğimiz, bilgisayarla doğrudan bağlanabildiğiniz ya da internete bağlayabildiğiniz yazıcılarda bile her gün yüzlerce farklı güvenlik açığıyla karşı karşıya kalabiliyoruz ve internetteki rastgele birisi bunu keyfine göre kullanma şansına sahip oluyor. Bunun belki de en komik örneklerinden birisi PewDiePie fanlarının akıllı televizyonları ve Chromecast'leri hackleyerek insanları PewDiePie'ye abone olması konusunda teşvik eden propaganda videolarını zorla insanlara izletmeye çalışmasıydı. Hani elbette her hackleme bu kadar masum diyebileceğimiz şekilde gerçekleşmeyebilir. Ancak gördüğümüz üzere hemen hepimizin neredeyse artık evinde bulunan akıllı televizyonlarda bile bir güvenlik açığını birkaç tane gencin sırf kendi fanlıkları için kullanması söz konusu olabiliyor. Ki Game of Thrones'un son sezonunda bazı insanların ne kadar kızdığını düşünecek olursak yakında birkaç tane Game of Thrones fanının da benzer şeyleri yapacağını beklemek çok da abartılı olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Bunun yanı sıra bu teknolojilerin yeterli derecede güvenli hale gelememesinin en önemli etkenlerinden birisi de belki de devletlerin de bu konuda yeterince istekli olmaması. Çünkü bunları üreten şirketlere dair herhangi bir denetim veya yaptırım mekanizması birçok ülkede yok. Avrupa Birliği vesaire bu konuda yeni yeni adımlar atmaya çalışıyor ancak bunların yeterince güvenli olmasına dair herhangi bir denetim mekanizması olmadığından bu şirketler keyfi davranabiliyor. Birçok şirketin bu tavrı da açıkçası devletlerin işine geliyor. İşte Avustralya olsun, Amerika olsun, Rusya olsun, Çin olsun ve daha birçok ülke bu teknolojilerin daha da güvenli olmaması için yasalar geçirmeye çalışıyor ya da daha güvenli olacaksa bile devletlere özel gizli kapılar bırakılması gibi tekliflerde bulunuyorlar ki bu da aslında bu teknolojilerin hiçbir şekilde anlamadıklarının en büyük göstergelerinden birisi. Çünkü Özellikle söz konusu yazılımlar ve bilgisayarlar olduğunda bir kişi için sadece kullanılabilecek bir güvenlik açığı asla söz konusu olmuyor. Eğer ortada bir güvenlik açığı ya da bir arka kapı dediğimiz bir şey varsa bu eninde sonunda birileri tarafından bulunabiliyor ve bu bulunduğu andan itibaren de isteyen herkes keyfince kullanabiliyor. Tabi bu noktada da kaçınılmaz olarak hackerlar dediğimiz kişiler ve gruplar devreye giriyor. Ancak eskisi gibi sevimli, daha iyi niyetli hackerlar çok da kalmadı diyebilirim. Ya da kaldılarsa da artık daha farklı isimlerle kendilerini anıyorlar. İşte Maker vesaire gibi. Ancak şu anda hacker dediğimiz zaman aklımızda 3 farklı grup geliyor. Bunlardan birincisi artık hani birçoğumuzun duyduğu veya bir şekilde adını duyduğu Advanced Persistent Threat ya da APT denilen devletler adına çalışan, devletlerin çıkarları için çalışan ama hiçbir devletin böyle bir grubu olduğunu asla kabul etmediği hacker grupları. Özellikle Rusya'nın, Çin'in, Kuzey Kore'nin, Amerika'nın, İsrail'in böyle gruplara sahip olduğu ve bunların birçok farklı saldırının arkasındaki kişiler olduğunu biliyoruz. İşte örneğin 2016'da Amerika'daki demokratların maillerinin sızmasının arkasında Rusların devlet hacker grupların ve daha doğrusu kendini andığı adıyla Guccifer 2.0'ın olduğunu biliyoruz. Ya da işte söz konusu eskilerden biraz konuşacak olursak Stuxnet isimli İran'daki nükleer reaktörlere yapılan saldırı olduğunda burada İsrail ve Amerika'nın hackerlarının bu saldırıyı organize ettiğini ve düzenlediğini biliyoruz. Bunun yanı sıra Çin'in, daha doğrusu Çin hükümetine bağlı olan hackerların özellikle şirket sırları ve benzeri konularda saldırılar organize ettiğini de sıkça duyduk ve birçok araştırmada bunların oralara bağlı olduğunu gösteriyor. Elbette buradaki en büyük sıkıntı aslında bu saldırıların hiçbirinin eğer bir itiraf söz konusu olmazsa tam olarak kime ait olduğunun kanıtlanmasının mümkün olmaması. Çünkü söz konusu hackerlar veya bu saldırıları gizlemek olduğunda bunların yanlış yönlendirilmesi, sahte ipuçları bırakılması gibi şeyler sıkça mümkün oluyor. Ve bunun önüne de geçmek ya da gerçekten kesin bir kanıt bulmak çok zor. Bir de bu noktada yalnızca devletlerin kendi hacker grupları değil, devletlere bu tarz hizmet sağlayan şirketler de devreye giriyor. İşte bunların arasında İsrailli NSO ya da İtalyan Hacking Team gibi şirketler var. Bunların yaptığı şeyler ise özellikle birçok yazılımda ve teknolojideki güvenlik açıklarını bulmak, bunları saldırılabilir ve bu açıkları kullanılabilir hale getiren yazılımlar ve donanımlar üretip ardından bunu devletlerin polis, güvenlik ve istihbarat teşkilatlarına satmak. İşte örneğin Hacking Team'in yalnızca ürettiği teknolojileri birçok Orta Doğu ülkesine, Güney Amerika ülkesine, Meksika, Türkiye gibi birçok farklı ülkeye sattığına dair kanıtlar bir hacker'ın onları hacklemesiyle ve tüm belgelerini ortaya sızdırmasıyla görmüştük. Aynı şekilde programın başında bahsettiğim WhatsApp hackinin de İsrailli NSO şirketinin üretimi olduğuna dair ipuçları var. Ancak bu konuda her iki şirket de birçok kez inkar etmeyi ve yalanlamayı denediler. Ne kadar inkar etseler de bu konudaki deliller ve daha önce onlara ait olduğu bilinen yazılımlarla kıyaslandığında bunlar açık bir şekilde ortada. Evet, diğer yandan da bir de hala politik bir şekilde hacklemeye devam eden, daha aktivist ruhlu hareket eden, işte eskiden gelen LulzSec ya da Hacking Team ve daha birçok şirketi hackleyen Phineas Fisher gibi isimler de var. Bunlar ise daha çok küçük gruplar ya da böyle tek kişilik ordular diyebileceğimiz şekilde hareket ederek bu şirketlerin ya da devlet kurumlarının yaptığı kötü şeyleri ortaya çıkartmak için ya da elde ettikleri teknolojileri ya da ürettikleri yazılımları insanların kendilerini koruması için kullanmaya çalışıyorlar. Ancak işte söz konusu bir yanda devletlerin ya da bu büyük şirketlerin ellerindeki imkanlar, para karşısında 3-5 kişilik bir grup ya da tek kişilik bir hacker olduğunda da etkileri kaçınılmaz olarak fazlasıyla sınırlı kalıyor. Şimdi tüm bunların içerisinde bir de elbette bizlerin hali söz konusu. Yani ortalama bir insan tüm bunların ortasında tüm bu teknolojileri kullanarak hayatını devam ettirmeye çalışıyor ve başına gelebilecek birçok farklı şey söz konusu. Bunları oturup düşünmeye başladığınızda da kaçınılmaz olarak ciddi bir paranoyaya kapılmanız mümkün. Çünkü yani bir yanda devletlerin güvenlik açıkları bulup rastgele insanlara ya da hedefli bir şekilde saldırması, diğer yandan bu güvenlik açıklarını sağa sola satan şirketlerin olması, diğer yanda zaten tüm bunların farkında olup da bunlar üzerinden para kazanmaya ya da başka türlü fayda elde etmeye çalışan kötü niyetli hackerların da bulunması, yani ister istemez bir umutsuzluğun ya da işte bundan sonra hani güvenlik diye bir şey yok, biz boşuna uğraşmayalım hissinin doğmasına sebep olabilir. Ancak bir yandan da her ne kadar bu konuda umutsuz olmamak gerektiğini ve yapılacak şeylerin olduğunu düşünsem de diğer yandan buna dair birçok kötü örnekle hemen her gün maalesef karşılaşıyoruz. Ve açıkçası bunlardan belki de kişisel olarak benim en sinir bozucu bulduğum örneklerden birisi de ilişkiler içerisinde bu tarz güvenlik ihlallerinin ya da işte saldırı amaçlı yazılımların ilişkinin diğer tarafını ya da aile bireylerinin taciz noktasında kullanılıyor olması. Bu konuda birçok farklı araştırma yapılıyor. Özellikle de Amerikalı Dijital Hak Örgütü EFF'in dijital güvenlik yöneticisi olan Eva Galperin bu konuda ciddi araştırmalar yapıyor ve insanlara yardım etmeye çalışıyor ama maalesef çok ciddi, çok kötü örneklerle karşı karşıyayız. Yani insanların sevgililerini takip etmesi ya da eski sevgililerinin telefonlarını hacklemesi için internette satılan yazılımlar bir yana, bir zamanlar birlikte yaşadıkları eski sevgililerini veya eski eşlerini evlerindeki akıllı teknolojileri ya da işte akıllı ev ürünlerini kullanarak taciz edip takip etmeye çalışan ve maalesef çoğu erkek olan birçok kişinin hikayesini neredeyse her gün görüyor, okuyor ve duyuyoruz. Ve açıkçası bunun en büyük sorumlusu da bu tarz teknolojilerin üretimini yapan ve bunların aslında faydalı olabileceği iddiasıyla bu üretimi sürdürmeye çalışan şirketler olması. Yani bir yandan bunları genellikle işte çocuğunuzun güvenliği bilmem ne gibi şeyler bahane ederek satmaya ve dağıtmaya devam ederlerken diğer yandan bu şirketlerin çoğu aslında biraz incelendiğinde biraz önce bahsettiğimiz bu devletlere bu yazılımları satan şirketler olduğunu görüyoruz. Yani bir yandan devletlere satarak para kazanırken diğer yandan insanları bireysel olarak da bunun iyi bir şey olduğuna kandırmaya ve bu noktadan da para kazanmaya çalışan şirketlerden bahsediyoruz. Böyle bir noktada hani biz ne kadar işte devletler şunu yapabiliyor, şirketler güvenliğimize yeterince dikkat etmiyor gibi şeylerden bahsediyor olsak da aslında bireysel olarak bu konuda dikkatsiz davranmamız ya da bu tarz şeyleri yapma hakkını kendimizde buluyor olmamız da tüm bunların bir noktada normalleşmesine sebep oluyor. Ve açıkçası bu noktada neredeyse hiçbir devletin umursamıyor olması, yeterli yaptırımların veya bu konuda yeterli yasaların olmaması da bu tarz şeylere niyetli olan insanların işini gerçekten çok kolaylaştırıyor. Bir de tüm bunların yanı sıra elbette devletlerin de birbirini hackleme çabaları veya birbirlerine saldırmaya yönelik adımları olduğundan bahsetmiştik daha önce. Buna dair ilginç örnekleri zaman zaman görüyoruz. Elbette çok kısıtlı veya hani bir noktada dedikodu seviyesinde kalıyor olsa da birçok devletin aslında bu noktada yatırımlar yapmaya başladığını ve hani süslü ana akım medya tabiriyle söyleyecek olursak siber ordular kurmaya başladığına dair haberleri sık sık tanık oluyorum. Sık sık buna dair raporlar okuyorum. Ancak tüm bunların hani aslında bizim için ya da işte kişisel bağlamda en büyük yansıması belki de devletlerin bizim hakkımızda tuttuğu verilerin ya da devletlerin bize sağladığı hizmetlerin girebileceği riskler. Çünkü hani devletler bu konuda kendilerinin birbirlerine saldırdıklarını düşünürlerken aslında bizleri de ciddi anlamda riske atıyorlar. Yani sadece Türkiye örneği üzerinden konuşacak olursam devletin bize ait kişisel verileri koruyamaması veya bunu herhangi bir rakip devletin, yani rakip biraz ilginç bir tabir oldu ama düşman bir devletin ele geçirmesi durumunda bizlerin girebileceği riskin yani sınırları bile yok. Başımıza neler gelebileceğini tahmin etmek bile söz konusu değil. Ki buna dair benzer bir örneği Amerika geçtiğimiz yıllarda yaşadı. Birçok devlet memurunun, yanlış hatırlamıyorsam birkaç yüz milyona yakın devlet memurunun kişisel verilerinin Çin tarafından çalındığı gibi bir iddia dolanıyordu ortada. Verilerin çalındığı kesin ama Çin olup olmadığı konusunda henüz kesin bir delil yoktu. Ama düşünsenize hani bir devletin tüm çalışanlarının verilerini başka bir devlete kaptırıyor olması ihtimali bunun yaratabileceği risklerin sınırlarını devasa bir şekilde büyütebiliyor. Diğer yandan da bizim birçok kullandığımız altyapının, elektrik, su, internet ve benzeri şeylerin de artık dijital sistemler tarafından yönetiliyor olduğunu hesaba kattığımızda bunlara dair yapılabilecek potansiyel bir saldırının bu ülkede yaşayan ya da o ülkede yaşayan insanların hayatını tamamen durma noktasına getirmesi ve çok büyük felaketlere yol açması da söz konusu. Tüm bunların hiçbir şekilde hesaba katılmadığı bir noktada veya düşünülmediği bir noktada ve yalnızca saldırgan bir yaklaşımla bakıldığı noktada bundan 1-2 sene önce Microsoft'un güvenlik başkanının teklif ettiği gibi dijital güvenlik anlamında bir tür Cenevre Sözleşmesi'ne ihtiyaç duyacağımız gibi şeyleri Konuşmaya başlıyoruz kaçınılmaz olarak. Peki tüm bunları hani gerçekten bir sözleşmeyle durdurmak söz konusu olabilecek mi? Yani son zamanlarda devletlerin giderek birbirleriyle aralarındaki anlaşmaları ne kadar az ciddiye aldığını düşünecek olursak böyle bir sözleşme yapılsa bile ne kadar etkili olabileceğini kestirmek güç olacaktır açıkçası. Peki tüm bunları düşündüğümüzde ve bir araya getirdiğimizde bizi nasıl gelecekler bekliyor? Bahsettiğim gibi hani devletler arasındaki bu kapışmanın boyutları gerçekten kontrol edilemez bir noktaya gelirse hayatımızı durdurabilecek veya çok daha kötü şeylere sebep olabilecek şeylerle karşı karşıya kalmamız elbette mümkün. Diğer yandan çok daha ekstrem şeylerle de karşı karşıya kalabiliriz. Örneğin işte Google, Amazon, Facebook gibi şirketlerin veri merkezleri aslında yalnızca onların değil, bize dair de birçok şeyin tutulduğu ve korunduğu tek nokta. Tamam, bunlar dev güvenlik önlemleriyle vesaire korunmaya çalışabiliyor ama işte belki çok karamsar ve ekstrem bir örnek olarak düşünebilirsiniz ama 11 Eylül saldırısı gibi bir deli saldırının Google'ın veri merkezlerine ya da Amazon'un veri merkezlerine yapılması durumunda böyle bir terör saldırısı tüm dünyayı etkileyebilecek bir güce sahip olacaktır. Çünkü Amazon dediğimiz şirket aynı zamanda neredeyse internetin %30'unun 40'ını kendi veri merkezlerinde tutuyor ve yaşatıyor. Amazon olmasa internetin yarısının ortadan kalkma ihtimali söz konusu. Aynı şekilde Google'ın veri tabanlarının ortadan kaybolması ya da bunların bir saldırıya maruz kalması durumunda başımıza hani ne gibi yan etkilerinin gelebileceğini kestirmemize neredeyse imkan yok. Diğer yandan tüm bunların da ötesinde daha kişisel ya da daha küçük çaplı boyutlara gelecek olursak akıllı teknolojiler hayatımıza girdi. Bunların birçok farklı şekilde kullanıyoruz, deniyoruz ya da en azından kullanmayı. Bilmiyoruz hani gerçekten kalıcı olacaklar mı yoksa bir süre sonra unutacak mıyız ama kimi şirketler bunları unutmaya başladılar bile. Bir süre sonra teknolojilerini tamamen kapatıp gidebiliyorlar ya da ürettikleri cihazları işte tamam artık bunun süresi doldu, biz yeni modelini çıkarttık, artık güvenlik güncellemesi falan vermeyeceğiz diyebiliyorlar. Ve aslında bununla birlikte birçok insanı da ciddi güvenlik riskleriyle karşı karşıya bırakabiliyorlar. Yani düşünsenize evinizdeki termostat bir süre sonra güvenlik güncellemesi almayı bırakıyor ve siz birkaç yüz dolar ya da işte birkaç bin lira daha vermediğiniz sürece yenisini alıp takmanız mümkün değil. Ve hani bir noktadan sonra tıpkı işte eskiyen telefonlara, güncelleme almayan telefonlara ya da işletim sistemlerine hedef alan hackerların yaptığı gibi bir noktada bu eski termostatları hala kullanmaya devam eden insanları hedef alan ve işte atıyorum örneğin evindeki sıcaklık dengesiyle, suyun sıcaklığıyla oynaya oynaya insanları delirtip onlardan para koparmaya ya da başka şeyler yapmaya çalışan kişilerle karşı karşıya kalmamız fazlasıyla mümkün ki hani bunu çok da böyle ekstrem bir örnek olarak düşünmemek lazım.
Açıkçası buna dair planlar yapan ya da denemeler yapan ya da bu tarz akıllı teknolojilerin güvenliklerini sürekli test edip açıklar bulmaya çalışan birçok hacker var. Bunların kimisi iyi niyetli, kimisi kötü niyetli ama sonuçta insanlar bunları deniyorlar şu anda. Elbette bahsettiğim gibi bu tarz teknolojilerin insanlara pazarlanıyor olması, işte kıskançlık vesaire gibi duygusal şeyleri kullanarak insanların birbirinin güvenliğini tehdit etmesinin sağlanıyor olması elbette bir noktadan sonra herkesin bu tarz şeyleri daha normalleştirmesine ve yani insanların artık birbirine daha da paranoyak bir şekilde yaklaşmasına ve kimsenin kimsenin kimseye güvenemediği bir ortamın doğmasına da sebep olabilir ki böyle bir şeyi yaratmak için aslında çok da fazla çaba harcamaya gerek yok. Sadece işte bu bahsettiğim yazılımların birkaç tanesinin web sitesine girip de oradaki o reklamları ya da pazarlama taktiklerini gördüğünüzde bile insanı etkilemek için, insanların kafasını bulandırmak için ellerinden geleni yaptıklarını görebiliyorsunuz. Bu bir noktadan sonra insanların hayatına ciddi bir şekilde girmeye başladığında ya da işte kimi anne babalar çocuklarının güvenliğini bahane ederek çocuklarını bu şekilde yetiştirdiğinde ve çocuklar bunun farkına varıp da bunun normal bir şey olduğunu zannetmeye başladığında bir sonraki nesillerde bunun nasıl katlanarak büyüyebileceğini tahmin edebiliyor ve buna dair kimi önlemler alabiliyor olmamız lazım. Ama yapmamakta ısrar ediyoruz. Çünkü kendi psikolojimizi tatmin etmek ya da o anda bunların gerekli olduğunu kanıtlayacak bahaneler üretmeye çalışıyoruz. Elbette konu dönüp dolaşıp kişisel noktadan da çıkıyor ve işte şirketlerin ve devletlerin bu noktada yaptıkları ve yapmadıkları noktasına geliyor. Örneğin kullandığımız teknolojiler, hayatımızın parçası olan teknolojilerin terk ediliyor olması şirketler tarafından ve insanların maddi gerekçelerle bunları kullanmak zorunda kalıyor olması açıkçası karşılaştığımız en büyük güvenlik risklerinden birisi. Şirketlerin kullandığımız gündelik teknolojilere ve artık hani hayati noktaya gelmiş olan telefon, bilgisayar gibi teknolojilere birer modaymış gibi bakması işte ve biz her sene yenisini yapıyoruz, 2 senede bir de yenisini almazsanız sizi de umursamıyoruz yaklaşımı aslında gündelik hayatımızdaki en büyük güvenlik risklerinden birisi. Ve açıkçası devletlerin de kişisel verilere ağırlıkla vatandaşlarını gözetlemek ve onları takip etmek için kullanılabilecek bir malzeme olarak bakmaktan çıkıp vatandaşlarını korumak için denetlemeleri gereken bir şey olduğunu düşünmeye başlamadıkları sürece de bu noktada şirketler üzerinde ne kadar yaptırımımız olabilir veya ne kadar gücümüz olabilir açıkçası çok da bir şey söyleyemiyorum. Elbette dediğim gibi hani akıllı teknolojiler dönüp dolaşıp kaçınılmaz bir şekilde hayatımızın daha da fazla bir parçası haline gelecekler gibi görünüyor. Ve işte giderek akıllı şehirlerden, akıllı evlerden daha fazla bahsetmeye başlamış durumdayız.
Ama bu teknolojileri ısrarla bu şekilde üretmeye devam ettiğimizde ve güvenliği ön plana koyup devletler de bu konuda bir adım atmadığı sürece başımıza gelebilecek korku öykülerini ya da distopik hikayeleri yazmakla hani saatler geçirebiliriz rahatça ve bunlar üzerine konuştukça konuşabilir, ihtimaller üzerine uzun uzun hikayeler anlatabiliriz. Dönüp dolaşıp konu bir şekilde bu teknolojilerin ve hani güvenliğe dair yaklaşımımızın nasıl olduğuna geliyor ve yapmamız gereken şey ise özünde çok basit. Eğer biz bu teknolojileri hayatımızın bir parçası olarak kullanmaya ve şehirlerimizi, evlerimizi bunlarla geliştirmeye niyetliysek bu teknolojiler bize nasıl yaşayacağımızı dayatmak yerine biz bu teknolojilere ne istediğimizi dayatabilecek bir güce sahip olmamız gerekiyor. Ve devletlerin de tüm bunları kendi aralarında savaş malzemesi ya da bizim üzerimizde bir baskı malzemesi olarak düşünmeyi bırakıp gerçekten korunması, denetlenmesi ve vatandaşlarını umursayacak bir şekilde üretilmesi konusunda daha fazla çaba göstermesi gerekiyor. Bizim bu noktada yapabileceğimiz şey ise kendimizi bu teknolojileri daha dikkatli ve daha güvenli kullanma konusunda eğitmemiz ve çevremizdeki insanlara da bu konuda yardımcı olmamız. Çünkü bunun dışında yapabileceğimiz her şey daha uzun vadeli bir çabayı ve emeği gerektiriyor.
Bu program Friedrich Ebert Stiftung'un katkılarıyla hazırlanmaktadır.
Bu haftanın tavsiyesinde size bölümümüzle de alakalı iki önemli kitaptan bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi Kim Zetter'ın yazdığı Countdown to Zero Day. Bölüm içinde de bahsettiğim Stuxnet saldırısının en detaylı ve kapsamlı öykülerinden birisi ve hani devletlerin nasıl bir siber silah yaratma süreci geçirebileceği ve bunu nasıl kullanabileceği üzerine okuyabileceğiniz belki de en detaylı anlatılardan bir tanesi. Diğeri ise Gabriella Coleman'ın yazdığı Hacker, Hoaxer, Whistleblower, Spy. Bu da Anonymous'un belki de okuyabileceğiniz en detaylı ve içeriden öykülerinden birisi. Antropolog Gabriella Coleman uzun zaman boyunca Anonymous'un chat odalarında ve diğer iletişim kanallarında onlarla birlikte vakit geçirdi. Birçoğuyla görüştü, sohbet etti ve sonuç olarak bu gerçekten kült diyebileceğimiz kitap ortaya çıktı. Bunun yanında eğer Anonymous'la ilgili biraz daha fazla okuma yapmak istiyorsanız Quinn Norton'un Wired için yaptığı araştırmaları ve yazıları da beraberinde okuyabilirsiniz. İkisi birlikte kesinlikle çok iyi gidiyorlar. Tuhaf Gelecek Podcast'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Eğer podcast'i beğendiyseniz ve desteklemek istiyorsanız sosyal medyada paylaşabilir veya kullandığınız podcast uygulaması destek veriyorsa yorum bırakabilir, 5 yıldız verebilirsiniz. Aynı zamanda patreon.com/ahmetasabancı üzerinden de aylık olarak küçük desteklerde bulunarak bu podcast'i daha sık ve daha kapsamlı bir şekilde yapmama yardımcı olabilirsiniz. Tuhaf Gelecek'le ilgili ve podcast'imizle ilgili daha fazla bilgiye ulaşmak için tuhafgelecek.com adresini ziyaret edebilir ve sitemizi ziyaret etmişken de bültenimize üye olabilirsiniz. Bunun yanı sıra eğer sosyal medyada bana ulaşmak isterseniz de @tuhafgelecek hesaplarını Twitter ve Instagram'da bulabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.